Sadece Al Capone var. Frank abi sen katılacaksın abi değil mi?
Oğlum ben katılacağım da bak şimdi bak Şey, aile yok, aile şeyine göre yapacağım.
Kazi parayı duyunca kayboldu. Kazi
Mesela üç dört aile oynayacaksak beşer milyon ya da onar milyon oynayalım.
Top.
Ee,
Onlar çok para var abi.
Kanka sen zenginsin galiba.
Bak bu kadar az kişi varsa eğer patron yardımcıları da oynasın bence.
Bak şöyle yapalım, patron yardımcıları değil de şu an sadece Al Capone ve F K var. Bu...
Lan var. Lan Falcon var mı sende beş milyon oğlum oynayacak?
Valla
oğlum bak hayır, dediğim gibi yanlış hani iki, iki kişi oynayacaksak, iki aile oynayacaksak ya da üç aile oynayacaksak beşer milyon ya da onar milyon
Falcon istersen gel elli milyon kardeş.
Boşnak,
koyalım. İster on beş olsun fark etmiyor benim için.
Aman dayı
ama çok aile oynayacaksak birer milyon koyarız ya da ikişer milyon koyarız.
Abi şu an burada hani onar onar milyonlar çok büyük meblağlar olduğu için çok
Hani en azından bir destek
Herkes elle.
fazla kişi katılamıyor.
Abi yüz K'dan açalım sadece.
Lan adam
ben yüz K bak arkadaşlar
yüz K ne abi? yok
yok yok yarım
ben
falan olabilir.
Dur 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 yarım milyon yapalım en azından.
Aynen.
Aynen yarım yarım.
Aynen. beş yüz K'dan açıyoruz arkadaşlar. Oynamak isteyenler karşıya geçsin bak. Arkada konuşmayın lütfen.
Bak ye, yeni gelen arkadaşlar var mesela size de çıkabilir.
Abi, belki korkuyordur bak para kadar. Salın abi elli K'dan yüz K'dan açın bir çerez fiyatını oynayalım bir. Benlik değil de adamlarda da yeni gelmiş adamlar. Zorlamayın.
Şu an arkadaşlar bak tek tek söyleyeceğim.
Abi,
beş yüz K'dan oynamak isteyenler karşıya
Boşnak biz oturalım izleyelim Boşnak.
Otur, otur, iyi. Ah, tamam.
Siz niye oynamıyorsunuz? beş yüz K'dan.
Luis'le biz kapışıyoruz.
Sen Al Capone iki de o zaman dayı.
Buradaki- Buradaki kimse şey değil mi arkadaşlar? Tam yüz K'lık oynuyoruz.
iki de ben sayılırım.
Bak arkadaşlar.
Uğur'un parasını basıyor ha.
Şey e, dur dur dur.
Yok yok oynamayacağım.
Buradaki Ulan dur sen
İzleyeceğim.
Abi az önce esip gülüyoruz. Bizim maddi gücümüz var diye beş yüz K'ya girmiyoruz.
La- La beyler. Beyler.
elli milyon lan.
Ne kadar? Tamam lan. Hadi ben varım gel.
elli milyon
elli milyonla gel abi.
Abi F K'nın parasını basıyor.
Oğlum
Frank abi şuna bir şey söyle.
Oğlum Bak elli milyon bir kaybedersen elli milyon bulamazsan sana ne yaparım biliyorsun değil mi?
Yok işte para. Abi bankamda var elli milyon zaten.
Sana seks yap.
Bak yok. Seni mekanik çalışanı yaparım. yetmiş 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 iki yetmiş iki saat bütün şehre beleştir yazarım. Ağzına sıçarlar seni. Haberin olsun.
O da bir şey abi elli milyon var ya. elli milyon para kaldı.
Ya hadi Abi oynayacak yok mu harbiden?
Tamam bir oturun arkadaşlar.
Franklin abi kendine
Bak zamanımız gidiyor şu an boşu boşuna.
Bak beş yüz K beş yüz K Carter ailesi gelin gelin. Siz kazandınız bugün.
Bak şey, yok, yok buradaki, şimdi buradaki ailelerin hiçbirinde beş yüz K yok mu?
Arkadaşlar buradaki aileden
beş yüz K varsa bir ödünç ver de keyfimiz
Hayır hayır işte hayır var hayır var mı yok mu onu söyleyin siz.
Yok işte. Biz
Abi bak
var
iki gün önce
bak ben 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 kendi ben bak ben tamamen kendi fikrimi söyleyeceğim.
sen de bizi Aşağılamaya mı çağırdınız buraya?
Yok numara numaranızı verin. Yok sıkıntı değil. O, sonuçta oyun oynayacağız burada.
Abi, Estağfurullah aşağılamaya çağırmadık ama
yok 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 boşuna boş ver.
Falcon Pezevenk Falcon gel
Abi, hayır, hayır,
Kanın patronu sana ödünç verecek.
Gel gel gel.
Yok ödünç değil. Bunu bildiğin şehre indiğiniz gibi bizden bir yardım olarak görün.
Yardım olarak görün. Kalk ver şu telefon numaranı.
Gel bir oyun oynayalım ya, zevkini çıkaralım şunu.
Arkadaşlar bak burada şu an tüm aileler var değil mi?
eyvallah, Eyvallah.
Söylesene
ben tamamen kendi fikrimi söyle.
Söyleyemem.